İlkbaharda havalar ısınır. Yağmur bulutlarından yeryüzüne düşen yağmur damlaları topraktaki bitkileri besler. Su tüm canlılar için çok önemlidir. Yağmur yağdığı zaman toprak o kadar güzel kokar ki doğada tüm renkler değişir, canlanır. Yağmurda kırlarda yürür, neşeyle zıplayan kurbağaları izlerim. Çıkardıkları sesleri dinlerim. Onların bu güzel gösterisini selamlarım. Doğanın değişimini hayranlıkla izlerim. Çiçek açan ağaçların altında kuşların bahar şarkılarını dinlerim. Bahçemizdeki ay çiçeğinin çabucak büyümesini ister ve gökkuşağının altında dans ederim.
Listen to the pouring rain, listen to it pour.
Güneş ateşten bir topa benzer. Dünyamızı ısıtır ve aydınlatır. Güneş olmasa dünyamızda yaşam olmazdı. Yazın güneş gözlüğümü ve şapkamı takarım. Güneşten korunurum. Dondurmam var, nefis dondurmam var, kaymaklı dondurmam var. Dondurma yerim.
Küçük yelkenlimle gezerim. Denize girer, yüzerim. Kuma resimler çizerim. Kumdan kaleler yaparım. Yazın kumsalda çok eğlenirim. Sonbaharda yapraklar dökülür. Tohumlar rüzgarla çevreye dağılır. Ben rüzgarda uçuşan yapraklarla koşarım. Sıcak yerlere göç eden kuşlara el sallarım. Esen rüzgarla birlikte şarkılar söylerim. Dağlar ardında bir orman varmış. Orada bütün hayvanlar mutlu yaşarmış. Kışa hazırlanan karıncaları izlerim ve hızlı giden bulutlara uçurtmamla eşlik ederim. Karlı kış günlerinde her yer bembeyaz olur. Kar tanelerinin birbirinden farklı olduğunu biliyor musunuz? Onlarla kardan adam yaparım. Kızağımla kayarım. Karda yuvarlanırım. Kardan adamla kar topu oynarım.
Bence her mevsim birbirinden güzel. Ama büyükler diyor ki dünyamızı büyük bir tehlike bekliyormuş. Çünkü küresel ısınma ile artık mevsimler olmayacakmış. Denizler, göller, hatta okyanuslar kuruyacakmış. Susuzluk çekecekmişiz. Suda yaşayan hayvanlar susuzluktan öleceklermiş. Yazlar çok sıcak olacakmış. Bitkiler, ağaçlar kalmayacakmış. Orman yangınları artabilirmiş. Bebekler hasta doğabilirmiş. Ama bizim ne suçumuz var? Siz bu dünyayı bize bırakıyorsunuz. Üstelik de siz tehlike var diyorsunuz. Lütfen bir çözüm bulun. Bu tehlikeye bir dur deyin. Biz elimizden geleni yapacağız. Hatta sizlere mevsimleri unutmayın diye bu filmi yaptık. Peki ama siz ne yapacaksınız?